Herkese merhaba arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Ya bu arada mikrofonun şeyini e, şarjını dolduramadım. O yüzden mikrofonunu yapamıyorum. Hmm, şarjını yanlış takmışım. Tekrar taktım doğru bir şekilde. O yüzden şu an size biraz yayın yapayım dedim.
Ama genel
Evet, uykusuzluk online.
Sonbahar yirmi mavi gözlükten sonra
Uf, tekrar anket yapıyorum ya.
Instagram falan böyle şeyler. Yani tek soru çünkü öyle bir bayrak yok. Alo.
Ben kaderin kör talihi falan diyormuş. Hoş geldin. Ay, çiğ köfte var dişinde. Sorry.
Nerede yapacağım ben? Aa doğru, ben de dedim ya. <laughs> Burada kaldım.
Bu ne?
Nereye gidiyorum, nerede gideceğim? Ama
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tamam, yanlardan çıktım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Kahve içer misiniz?
Hoş geldiniz. Selamlar, hoş geldiniz. <laughs> Ha, ne? What? What mesela?
<clears throat> Arkadaşlar necesen? İyiyim. Siz necesiz? Necesiz? Yerden toz mu dökülüyor üstüme anlamadım. Bir şey dökülüyor yukarıdan sanki üstüme de neyse. Necesiz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok güzelsen. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Çok kişi yok herhalde ya. Nerelisiyiz? Türk, Türk'üm. Türkiye'liyim. Selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz. Ama bayağı az kişiyiz ya. Niye böyle? Bugün böyle herkes daha eve bile varmamıştır. Çalışan kişiler, öğrenciler falan.
Ayrılan çıkman eşyalarını biri ne verir ya o Artık bitti ilişki. Onu atmadım sana. Tamam. Olsun. Ama bütün eşyalarını şey yapmak istedim.
Ama
Hoş geldiniz.
Koydum istersen.
Hayır yemedim.
Ver şunu.
Sevmem ben.
Hadi bunu getireyim sana.
Hoş geldiniz. Üstüme bir şey dökülüyor galiba ya arkadaşlar. Hoş geldiniz. Çok komik.
Evet.
İyiyim, siz nasılsınız arkadaşlar? Mükemmelim, bomba gibiyim, aşırı iyiyim.
Ne yaptın?
Neden ki?
Yani.
Neden mesela? Neden? Arkadaşlar <clears throat> yayını beğenebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz bu arada. Biraz esiyor hava. Ben de esiyor olduğu için böyle birazcık şey oluyor. Yani yani hava kapalı ya bu ara. Bugün kapalı böyle hava buradan. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Akşam değil, şu an gündüz hala, akşam olmadı. Daha gündüz. Henüz akşam olmadı. Ama bayağı e, bayağı kişi yok yani. Herkes eve gitme derdinde herhalde bu saatte. İşte ya işten çıkanlar olur ya da işte e, okuldan çıkanlar ya da gezmeden dönenler falan. Evet, bu saatte akşam yani. O yüzden siz şey yapıyor olabilirsiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenebilirsiniz. Bu arada kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok vaktim yok. Yine bu kısa vaktimde de size şey yayın açayım dedim. Bir selam vereyim dedim. Hoş geldiniz. Yayını beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız arkadaşlar? Yayını beğenebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. on beğeni yapın arkadaşlar yayını bari. Kışt. Ve bana doğru geliyor köpek. Kışt. Git lan git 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 git. Nereye gidiyorsan git. Uzak dur benden. Köpüş. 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 Yayını beğenebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. dört bin aboneye çok, çok az kaldık. O yüzden abone olabilirsiniz. Ay gökyüzü o kadar güzel ki size şu an göstermek istiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Şey dün mikrofon hakkında konuşayım. Mikrofon şarjını e, doğru dolduramadığım için tekrar şarja taktım. O yüzden mikrofonla şey yapamadım. Açamadım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aynı şeyleri yazan insanlar var. Niye aynı şeyleri yazıyor bazıları? Neden mesela? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Birisi farklı hesaplardan da yazıyor. Bak. Gerçekten. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kanalıma abone olun arkadaşlar. E, yirmi beş kişi falan abone olsa dört bin olacağız işte. Son yirmi beş kişi abone olsun. Benim mi? E, cildim için kullandığım cilt bakım ürünleri var tabii arkadaşlar. Ne kullandığımı soruyorsan, e, kullanacaksan söyleyeceğim. Kullanacak mısın söylediğim şeyi? Boşuna uzun uzun anlatmayayım burada. Seni zorla tutan yok bu yayında zaten <laughs> şu anda. Kullanmak için soruyorum. Eğer kullanacaksan net söyleyebilirim. Kullan, yani e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, cildinize ne uygun ben tam olarak bilmiyorum. Ben cildime uygun olan bir şey kullandığım için cildim de bir temiz yani. Siz de cildinize uygun bir şey kullanırsanız cildiniz gayet iyi bir e, görünüme ulaşır. Böyle dalga geçer gibi buraya da yazmayın arkadaşlar. Bariz belli yani hani.
Cildim biraz yağlı, birazcık kuru. Yarı yağlı, yarı kuru bir cildim var benim. Çok yağlı olmasa da hafif yağlı. Hafif kuru ve şey, yarı yağlı, yarı kuru bir cildim var. Aslında kuru değil, tamamen de yağlı olabilir. Öyle. Cildimin nemini iyi tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kıskananlar çatlasın. <laughs> Kıskananlar çatlasın. Seni çıkartıyorum yayından, rahatsız oldum çünkü. Hoş geldiniz. Neyse, engellemekten artık. Abone oldunuz mu arkadaşlar? Abone yirmi beş kişi falan abone olabilir mi? Teşekkürler. Teşekkürler. Ya öyle selam vermek için açtım yayın işte. Yani gökyüzünü göstereyim mi?
E, dinlendim daha geçti.
Aşırı iyi gökyüzü şu anda. O kadar iyi ki. Hoş geldiniz. Selam veren herkes hoş geldi arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yayınıma. Ee, <clears throat>
Normalde çok dinleniyor.
yanlış anladım seni.
Yapmak gerek yok.
Maalesef. Arkadaşlar böyle yorumlar yapmayın. Kötü olacak ne var? Ee, sınavlar yaklaşıyor. Stresliyim o kadar. Quiz, e, quiz. Near quiz.
Ya hayır.
Finally. <laughs> İngilizce konuşacağım bundan sonra. Quiz. Near, near, near.
Bilmiyorum. Biraz sen
Sınavlar yaklaşıyor. Sınavlar yaklaşıyor. Sınavlardan dolayı e, yani herkes böyledir diye düşünüyorum. Yani çok, herkes çok mutlu mu sanıyorsunuz yani şu anda sınavlardan dolayı? Çok çok az kaldı yani, fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Geçmiş Yengemler orada. Onlar öyle deme, yalnız kaldım. Ben hiç gitmiyorum onlarla, istemiyorum gitmeyi.
Bak o ortalığa böyle e, mani falan söylüyorsunuz, deyim falan söylüyorsunuz ya, onunla böyle küfür ediyorsunuz.
Bir daha ne anlamıyorum ya.
Onları da şey yapıyorum.
Anlamıyorum ya. Niye öyle diyorsun? Bilmiyorum ya.
Heh, benim eleman yayın açmış yazmış birisi. Senin eleman yayın açtı bugün.
Sen geldin gittin.
Tamam işte yayın açtık. Takılıyoruz.
Ne yapacağım yok.
Kops kops kops. Yurt, yurtta takılıyoruz. Kops kops kops. Kapı da açık. Kops kops. Ay.
Yapacak bir şey yok. Sen yemek yedin mi? Getireyim mi yemeği? Ben getireyim yemeği. Sabah demeyeyim de öğlen girdik ha. Benim karnım çok kötü mesela ölüyor diyorum sana anlatamam. Kadın olmak çok zor ya. Bak ben şu oyunu oynasam oluyor. Benim halim yok ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Çok tatlısınız hepiniz.
Burada altmış bir yok ki sana anlatamam. Evet, şimdi bittim şu an. Yani altmış bir bir senesinde. Ay ömrümde ilk defa bile
Efendim, efendim.
Hmm. Ya onu istemiyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hiçbir yere diyor. Hmm, ya bilmiyorum işte.
Kapatıyorum o halde. Tamam. Bu kadar yeter bence. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.